Bugünkü videoda Motion Matching ve parkur dinamikleri oluşturmayı konu alacağım. Bütün sistemi önceden hazırladım çünkü çok uzun sürüyor. Hepsinin açıklamasını yazdım. Bu sistemi paylaşırım. Linkini bırakırım açıklamaya. Ama animasyonları vermeyeceğim. Animasyonları kendiniz uğraşırsınız, bulursunuz Mixamo'dan falan. Çünkü animasyon paketi kullandığımdan dolayı şey yapmayacağım, vermeyeceğim animasyonları. Şimdi motion matching nedir? Motion matching animasyonun belli noktasını belirlediğiniz konuma karakteri götürmesi. Hemen örnek olarak göstereyim. Şimdi bu gördüğünüz noktalar benim başlangıç, start, mid ve end kısımları gördüğünüz gibi. Veya şurada daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Karakter atlıyor gördüğünüz gibi. Ve iniyor. Bir de böyle bakarsanız karakter atlıyor, havada duruyor. Mesafe kısa olduğu için iniyor. Veya aynı şey burada da görebilirsiniz. Hatta şurada göstereyim. Gördüğünüz gibi. Bunu kalın bir duvar olarak, yani şurası gibi görüyor. Burası gibi gördüğü için buranın üstünden böyle atlama yapıyor. Gördüğünüz gibi. Örnekleri şöyle normal göstereyim nasıl çalıştığını. Gördüğünüz gibi gayet hoş çalışıyor. Tabii bunu siz deneyimlerinizi elde ettikçe, ince ayarlar yaptıkça daha güzel olur. Mesela ince ayar. Şu normalde çok gözle fark edilmiyor. Ama ince ayarlı daha güzel, daha yumuşak animasyonlar yapılabilir. Bunun için önce ne yapıyoruz? Önce eklentimiz olan Animation Warping. Şunu ekliyoruz.
Bunu ekledikten sonra Animation Warping değil de Motion Warping yazalım. Şunu. Bu beta sürümü Epic Games'in kendi eklentisi. Çok üstünde durmamış zaten yeni olduğu için. <clears throat> Bunu karaktere ekliyoruz. Motion Warping. Ben ekledim. Sonra karaktere Vault Component ekliyoruz. Yine aynı şekilde buraya ismini yazdığımız zaman geliyor. Vault Component ekledikten sonra zıplama yapacağınız bunu çağırıyorsunuz Start Vault olarak. Bu normal koşmak için, şu zamanı yavaşlatmak için kullanıyorum. Ekstradan bir de Begin Play'e sequence ekleyip ikinci çalıştıracağım şey bunu initialize, yani referansları vesaire ayarlama, başlangıç değerleri. Bunu initialize ne yaptı? Çalıştırdığımız zaman player referansımızı alıyor. Karakter movement component'ın referansını alıyor. Motion warping'in resim ve referansını alıyor. Peki. Şimdi zıplama komutu çağrıldığında bizim önce noktalarımızı sıfırlıyor. Neden sıfırlıyor? Hem bir optimize olsun, düzgün çalışsın. Hem de bunları sistem içinde sıfıra eşitliğini kontrol ediyorum o yüzden. Engel tespiti için bir line trace atıyorum. Attığım line trace hesabı burada. Burayı hemen açıklayacağım. Şimdi bizim karakterimizin konumu orta noktasından alır yüksekliğini. Ben burada yüksekliğini ayarlamak için bu height diye bir yükseklik girdisi oluşturdum. Forward vektör ise karakterimizin baktığı yön. O yönde ilerleyecek bir vektör düşün. Bu vektörü uzunluğunu ise hareket hızımızın durumuna göre, bu normal yürüme hızımız, bu koşma hızımızı buraya giriyoruz. Bu iki değere. Walk speed ile run speed. Bu hangi mesafeleri ne olacak? Mesela ben bunu default olarak 180 ve 300, yani maksimum speed de 300 birimlik bir mesafeye kadar tarama yapacak demek oluyor. Ondan sonra burada taramasını yapıyoruz. Engel var mı? Engel var dediğimizde impact normali kullanıyorum burada referans olarak. Niye bunu değerli kaydediyorum? Bu değeri kaydetmemin tek sebebi duvarın rotasyonu, konumu, yani atlayacağım taraf ne taraf? Mesela çapraz bakıyorsun.
Solunda kalıyor böyle. Soluna göre karakteri çevirmek için vesaire. Yani vektörleri, line trace'leri, gerçi Sphere Trace kullanıyorum da daha güzel olsun diye. Sphere Trace'lerin gideceği yönü belirlemek için de kullanıyorum. Şimdi burada loop attım. Bu loop'un amacı alan taraması. Bu yukarıya doğru 11 kere tarama yapar. Her taramada çıkan indeks mesela. İkinci tarama, üçüncü tarama hepsi buradan çıkıyor. Bunları çarpı 15 olarak, yani her şeyde 15 15 birimleri arttırarak yükseklik birimini şey yapıyorum. Taramasını yapıyorum. Sonra bunu yükseklik konumu. Her duvar tespitinde yükseklik konumunu değiştirerek şekilde çalışıyor burası. Duvar yükseklik konumu taraması yanlış yani duvarımız alçak kaldıysa onu break'le döngüyü sonlandırıyor. Ondan sonra kalınlık. Kalınlık için de gördüğünüz gibi burada impact normal dediğim gibi konumuna taramasını yapacağımız için burada kalınlık taraması yapacağım. Kalınlık taraması için bunu buraya getiriyorum. Mesafesini şurada olduğu mantığın aynı şekilde bu 15 yukarıydı. Bu 25 ileri olacak şekilde ayarlıyorum. Sonra bunu yüksekliği 30 birim yukarısına göre topluyorum. İkisini birleştiriyorum vektörler. Vektörlerden çok anlamıyorsanız YouTube'da dersleri var. Oralardan bakarsınız. Sonra o yükseklik konumu başlangıç yapıyorum. Onun da 50 birim aşağısında bitiş noktası olarak ayarlayıp burada kalınlığını tespit ediyorum. Benim ilk noktamız yani sıfırıncı indeksimiz. Mesafeyi arttırmadığımız yer bizim ham nokta. İlk noktamız ham durumda, bu ayarlanmamış. Sadece ilk noktanın konumu. Geri kalanları ise orta nokta olarak ayarlıyorum. Yani duvarın bitiş noktasını belirlemek için. Engelin diyeyim, duvar demeyeyim. Sonra yine aynı şekilde duvar taraması bitince, yani duvar algılanmayınca, engel algılanmayınca blok loop'umuzu sonlandırıyoruz. Burada ise iniş noktasını belirliyorum. Yine aynı mantık. Burada mesafeyi 240 ayarladım. Bunu değiştirebilirsiniz tabii ki.
Buranın içinde açtığım zaman dediğim gibi impact'ı burada vektöre çeviriyor. Onu da şeye çeviriyoruz sadece. Forward vektörünü ayarlamak için. Yani yandan baksan da aynı X düzleminde ve Y düzleminde düzgün çalışsın diye öyle diyeyim. Sonra bizim orta noktamız var mı yok mu diye kontrol ediyoruz. Eğer orta noktamız varsa orta noktayı çağırıyor, yoksa ilk noktamızı çağırıyor. Ne ilk nokta? İlk noktamız her zaman mevcut çünkü. Bir de ilk noktayı kullanmamın sebebi ileride anlayacaksınız. Bunları topluyorum vektörleri. Başlangıç nokta, sonra onu duvar yüksekliğine, engel yüksekliğine çıkarttığım zaman benim iniş noktamı belirlemiş oluyor. Eğer iniş noktası duvar yüksekliğini çıkardığına rağmen gelmiyorsa onu duvarın arkası boşluk düşüş moduna geçsin gibi ayarlayabiliriz. Bunun o noktayı da zaten son ham noktası olarak ayarlıyoruz. Ondan sonra initialize burada engel kategorisi için dediğim gibi mid noktası var mı yok mu, varsa kalın duvar, yoksa yükseklik kontrolü yapıyorum. Yükseklik değerimi girdim. Kullandığım animasyon pencere içinden atlama olduğu için yüksek pencere, diğeri de ince duvar. Yüksekse pencereyi seçiyor, duvarı seçiyor, yüksek değilse de. Ondan sonra burada kategoriye göre animasyon seçiyorum burada gördüğün gibi. Bunlar animasyonlar. Onun normal bir animasyon değerini atıyorum. Bulduğu hangisi eşleşiyorsa animasyonları o yapıyı değer olarak atıyorum. Sonra o değerden burada mesafesini ve yüksekliğini ayarlamak için verileri giriyorum. Bunları nokta ayarlama makrosuyla ayarlama yapıyorum. İşte yüksekliğini arttırıp azaltma, mesafesini ileri geri yapma. Bu detaylarını inceleyebilirsiniz. Aslında çok bir detay yok. Hızlı geçtiğim için kendiniz de inceleyebilirsiniz. Tavsiye olarak videoyu bu komponentı paylaşacağım için indirip incelemesini yaparsanız daha iyi olur. Sonra motion warping'imizi oluşturacağız. Bunlar debug noktaları belirlemek için. Gerek var mıydı?
Yani yok da denebilir. Ama doğru mu ayarladım? İleri mi ayarladım, geri mi ayarladım? Görmek isterseniz bunu çalıştırabilirsiniz. Kapatmak içinse şunu false yapabilirsiniz direkt. Burada engelin rotasyonu, bize göre rotasyonunu ayarlamış gibi oluyoruz. Yani sürekli bir x vektörü, yani x düzlemindeymiş gibi ayarlıyor. Ondan sonra Motion Warping component'ımızı add or update warp target olarak çağırıyoruz. 4 noktamız olduğu için 4 tane geliyor. Bu initialize, yani animasyonun başlayacağı nokta. Bu ilk adımımız. Bu duvarın sonu ikinci adımımız. Bu da iniş noktamız. Bunlarda dikkat edeceğiniz yerler şu V start ve mid ve initialize gibi isimleri animasyonda kullanacağımız için bunları unutmayın. Yanlış yazmayın. Dikkat edin. Ondan sonra animasyon bilgimizi çağırıyoruz. Başlangıç noktasını ve animasyonumuzu bağlıyoruz. Montaj olarak oynatacağız. Burada karakterimizin çarpışmasını kapatıyoruz ki duvara takılı kalmasın. Uçuş moduna çekiyoruz ki karakterimiz ilerlemeye devam edebilsin. Animasyon olduğu yerde çalışmasın. Sonra animasyon bitince tekrardan eski haline göre çeviriyorum, döndürüyorum. Mesela düşüş yapacak olsaydı eğer ki bunu walking değil falling yapardım. Orayı sisteminize göre ayarlarsınız. Zaten bunları hep açıklamalarını yazdım. Şimdi anlatacağım diğer kısım animasyon bilgileri. Buradan direkt açacağım. Gördüğünüz gibi normal duvardan atlıyor animasyonumuz bu. Önce motion warping, gördüğünüz gibi ve start. Ve start hedefi. İsim bu. Bu yüzden bunu karıştırmayın veya doğru unutmayın dememin tek sebebi bu. Ve start. Burada da gördüğünüz gibi ve start konumumuzu ve start hedefine ekledik. Sonra rotasyon ekledik. Burada Warp Translation aktif kalacak. Bu ignore Z axis bizim konumumuzun yüksekliğine gidip gitmeyeceği. Yani mesela konumumuz 5 metre yükseklikte diyelim. 5 metre yüksekliğe çıksın mı yoksa kendi yüksekliğinde kalsın mı ayarı. O animasyonunuza göre bunları ayarlamanız gerekiyor bahsedeceklerim. Bu rotasyon, yani şimdi biz burada duvara X vektörüne göre alıyoruz rotasyonu. Aldığımız zaman buraya geliyoruz zaten. O düzgün çalışmaz. Bunu bir kere bassanız yeterli olur.
Yani mesela ilk Motion Warping'de çalıştırıp diğerlerinde çalıştırmayabilirsiniz. Onda sorun yok. Şu modumuz burada bizim nasıl hareket edeceği karakter. Mesela başta çok bir konuma doğru gitme değil de ortasında hızlanıp böyle ileride tavan yapması gibi gibi ya da sonradan tavan yapması. Buradaki eksponansiyel e üzeri bir şey var. Logaritmik vektörler. Bunu yine animasyonunuza göre deneme yanılma yoluyla yaparsınız. İkinci şey şurası Scale Warp olarak kullanıyorum ben. Bana göre daha düzgün çalışıyor gibi geliyor. Diğer bir detay ise animasyonumuzun kendisinde root motion ayarı açık kalacak. Açık yapmazsanız karakterin gider geri gelir konumu falan çok görüntü bozukluğu olur. Hatta şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi kötü istenmeyen bir durum ortaya çıkar. Onu unutmayın. Tabii bu root olayı bazı animasyonlarda var, bazı animasyonlarda yok. Bunu kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Nasıl ayarlarsınız? Root mesela animasyonu başlangıcını anahtar olarak ayarladım burasını. Burasında bitiş noktasında böyle anahtar olarak ayarladım. Yani bu mesafeyi gider animasyon içinde. Ben de şu an root motion olduğu için böyle tuhaf bir görüntü var. Root motion'ı olmayan animasyonlar böyle bir root motion oluşturulabilir. Ama ben bunu sileceğim geri. Bu şeyi, yapıyı paylaşacağım. Dediğim gibi animasyonları paylaşmayacağım. Değiştireceğiniz şeyleri söyleyin. Bu referans ayarlarınızı değiştirebilirsiniz projenize göre. Yani değiştirilmesine dikkat edebileceğiniz şeylerden bahsediyorum. Ondan sonra buradaki bilgiler gelmez büyük ihtimal animasyon olmadığı için hata verebilir. Gelirse bunlar animasyonuna göre ayarlamak lazım.
Gerisini kurcalaya kurcalaya öğrenmekten başka bir şey kalmıyor. Yolu. İyice incele. Bunları zaten burada kategoriledim. Gördüğünüz gibi. Hepsini Türkçe yani Türkçe yazmaya çalıştım diyeyim. Basit ayarlamalar yapmak için de dediğim gibi böyle makrolar oluşturdum ki direkt buradan mesafesini ay falan ayarlayabilin diye. Bu video bu kadar. Dediğim gibi bunu normal video olarak nasıl yapılır tek tek şey yapsam 3 saatlik bir video olur. O yüzden dedim hazır olsun, anlatayım. Projeyi de paylaşayım. Daha basit, daha rahat, daha kolay anlaşılır olur diye düşündüm. Neyse, şimdilik bu kadar. Diğer videoda kayma yapacağım. Haberiniz olsun.